Merhabalar arkadaşlar. Bahçeme hoş geldiniz diyemeyeceğim bugün. Ee, evime hoş geldiniz ama e, burası misafir odası. O yüzden sizleri de bir müddet burada misafir etmek istedim. Aslında burada bulunan bazı çiçekler var. Onları göstereceğim. Şöyle azıcık bir odaya da göz gezdirirsiniz. Ee, şöyle değinmek istiyorum. Çok öyle ahım şahım, çok lüks e, düşkünlüğüm yok. Bana sürekli doğayı hatırlatan, eskiyi, geçmişimizi hatırlatan e, unsurları seviyorum. Şöyle azıcık değinelim. Mesela çuldan yapma şöyle örtülerle e, destekli e, dekorasyon unsurları var. Mesela bu telefon bizim ilk telefonumuz arkadaşlar. Baba evinden. Bununla çok konuştuk. Çok hatıralar vardır ilk telefon heyecanımız. O yüzden bunu ben talip oldum, aldım. Hemen altında bir örtü görüyorsunuz. Bu da yengemin, dayımın eşinin bir hediyesi. Çok eski tarihlerde, yani yetmişli yıllarda sanıyorum bunu işledi. Şöyle el işlemesi çok ince bir iş. Çok hoşuma gitmişti. Al senin olsun madem bu kadar kıymet verdin dedi. Aldım ve burada onu e, konumlandırdım. E, bir de şu perdelere dikkat çekmek istiyorum. Neden? Bu perdeler bizim Gebze'ye ilk taşındığımızda bin dokuz yüz yetmiş üç yılıydı sanıyorum. Ben bire yeni başlamıştım. E, bunlar bir odanın perdeleriydi. Aksu. Bayağı kaliteliymişler ki hala sapasağlamlar arkadaşlar. Hiç rengi gitmemiş. Şimdi ne alaka çiçekten bunlara geçtik diyorsunuz ama e, yine eski bizim için çok değerli. O yüzden şöyle onu görün istedim. Perdeleri çok kapatmayı sevmiyorum ben. E, içerisi aydınlık olsun istiyorum. E, o yüzden tül vesaire öyle ağır o bu doldurmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir küçük kilim benim için yeter. İnsana huzur veriyor. Hemen burada ilk çiçeği göstereyim ben size, yılbaşı. Bunu Paskalya değil arkadaşlar. Pardon, Paskalya mıydı bu? Paskalya da olabilir inanın. Bu, bu yılbaşı da şu Paskalya. Evet, karıştırdım bir an. E, çok benziyor birbirine ama e, yılbaşı biraz e, kıskaçlı oluyor. Paskalya daha yuvarlak. Bu açtı ama çok az açtı. Çok güneş görmediği için aslında uygun yer bulamadım arkadaşlar. Çok uzattım, hemen geçelim. Nereye geçiyoruz?
E, genelde çok popüler e, bir bitki, çiçek, çok e, aranan, istenen bir, bir değil iki çiçek diyeyim. Japon küpelisi Kohlera. Aynı zamanda komşu çatlatan deniliyor. Bir tanecik çiçek açtı. E, hemen konu oldu şu anda videoda, <laughs> YouTube kanalımda. E, bu bol bol açacak elbette ama e, Episkia da var yanında. Onunla birlikte ikisini görüntüleyeyim istedim. İkisi de yakın aile, aynı e, iklimlerde, aynı ortamlarda e, yaşayan bir bitki. Afrika menekşesini bilirsiniz. Menekşe genelde çok yaygın yetiştirilen bir çiçek. E, onun bakımına benzer bakım istemekte bunlar. Evet, Episkia e, ana vatanı Güney Amerika'nın kuzey bölümünde tropik iklim, aynı şekilde aynı bölgede e, Kohlera'da aynı şekilde aynı ortamda yetişmekte. Özellikle Venezuela, Kolombiya gibi e, ülkelerde e, ana vatanı orada e, ormanlık alanlarda yerde bir yer örtücü olarak, evet biz yere göğe sığdıramadığımız şu güzellik orada yer örtücü olarak e, bulunmakta. E, yarı gölge sever. Bizler genelde evde yetiştiririz çünkü e, aşırı sıcak ve soğuğa duyarlıdır. E, kışın e, cam önüne koyabilirsiniz deniliyor bilgilerinde. Güneşi hani giriyor cam önüne ya, e, koyabilirsiniz diyorlar ama yaz sıcağında yarı gölge olarak e, bulunması gerekmekte. Güneşi e, filtreli olarak almak e, istiyor. E, orman altı bitkisi nasıl ürüyor? Şöyle e, gördüğünüz gibi dal budak e, atmakta. Sanki şöyle bakın arkadaşlar, e, şöyle dal atıyor. Ormanda yerde olsa şöyle e, yere tutunup ayrı e, yine burada bir bitki oluşturuyor. Devam ediyor sonra oradan. Fakat bizde ne oluyor? O e, toprak olmadığı için sarkıcı e, bir formda duruyor. Ben böyle koydum e, size güzel göstereyim diye. Harika çiçekleri var şu anda. Çok tatlı bir pembe ama bu çiçeklerin yanı sıra harika yaprak formu var. Yaprak rengi çok hoş gerçekten. Hani sırf e, yapraklarından dolayı bile yetiştirilebilecek bir çiçek. Ama bunu bana e, bir arkadaş şöyle minicik bir dal olarak dikilmiş bir bardakta öyle vermişti. İstikrarlı bir şekilde ağır ağır yetişti, büyüdü. İkinci yılında açtı arkadaşlar. Geçen yıl bir iki tane açmıştı ama bu yıl açmakta. E, açıp solanlar var ve hala tomurcuk olanlar da var arkadaşlar. Harika. Toprağı e, böyle geçirgen olması gerekiyor. Yani normal, çok normal Bahçe toprağı falan olmaz. Menekşe toprağı uygundur deniliyor araştırmalarımda. Kohlera da aynı şekilde. E, kohleranın üretimi toprağında rizomlar oluşuyor. Böyle kurtçuklara benziyor. Biraz nasıl desem e, bilenleriniz bilir ama e, acaba buradan bulabilir miyim? Yani rizom. Heh, tamam. Şöyle, evet evet, buraya toprak üstüne koyarsam daha iyi gelişir. Şu, şu kurtçuk gibi görünenler rizom arkadaşlar. E, bu türü özellikle çok bol bol rizom yapmakta çok e, gelişkin bir tür. Şöyle bakın. Bunlardan mesela bölüp işte çıkartıp e, yeniden diktiğiniz zaman e, yeni fideler oluşmakta. Aslında ben iyi bakamadım, dikkat etmedim arkadaşlar. Bu gitmek üzereydi. Gidiyordu. Bu küllerinden toparlandı, böyle geldi. Bir de fuşya, koyu böyle fuşya bir renkte var. İkisini bana burada bir komşum hediye etmişti minicik fide olarak. Onları öyle yetiştiler, büyüdüler. Çok güzel çiçek açtı ama sonrasında ben e, gerçekten bakımını iyi yapamadım herhalde, gitti. Fakat şu anda minicik bir fidesi var. Göstereceğim inşallah. Eğer yetişebilirsem. Fazla uzadı yine video. Şimdi burada bir balkon var. Balkonda da bazı e, çiçeklerim var. E, şöyle Euphorbia trigona e, sütleğengillerden toparlanmaya çalışıyor. Şöyle biraz göstereyim arkadaşlar. E, isimlerini tek tek giremeyeceğim. Şöyle bakın. Bunu biliyorsunuz zaten. Aloe vera. Şunu var ya, şunu yeni diktim. Yani bir ay oluyor. Bir, bir buçuk ay belki. Daldan kırıp çok kolay tuttu. Şöyle bahçe orkideleri var arkadaşlar. Burada tutuyorum. Onları daha sonra geniş anlatırım. Şurada birkaç sukulent var. Şöyle görün. Bu aşağıdaydı. Daha önce bunu görüntülemişimdir. Bir arkadaşın hediyesiydi. Hatta e, Efor, Euphorbia değil de ay bunun adını niye unuttum şimdi ya? Bir bunu biliyordum zaten, unuttum. Euphorbia değil ya. Ona ben aş aş Aşora mıydı? <laughs> Ay, Lampranthus arkadaşlar, bunun videosunu yapmıştım. Ee, burada budadım ben bunları, açmıştı çok güzel. Yeniden tomurcuğa durdu. Böyle harika açmakta. Evet, tesbih sedum. Şöyle Lampranthus. Eşovera. Uf, geldi aklıma. Eşovera. Echeveria diye yazılışı. Evet, hemen aşağıya inelim. Vakit çok uzadı. <laughs> Evet, alt, alt balkona geçtim arkadaşlar. Biraz elimi çabuk tutmam gerekiyor. Çünkü çok uzadı. E, kohlera dedim ya, küllerinden dirilen bir diğeri. Koyu fuşya renkli şöyle minicik fide. İnşallah büyür, toparlanır, büyür. E, bu gördüğünüz güzellik, şekerpare, gelin damat çiçeği, yumrulu. Begonya videosunda bunu tekrar geriye dönüp begonya su sümbülü ekimi videom var arkadaşlar. Orada bakarsanız e, Cezayir menekşelerinin altında e, oradan büyüdü, harika büyüdü. Sonra boyu attı, sığmayınca ben onu aldım buraya. Şöyle gördüğünüz gibi harika tomurcuklar verdi. Burada durmakta. Bu da gitti zannettim, bir sukulentimsi tür. O da böyle büyüdü. Büyüyünce anladım geldiğini geri. Ee, orada bunlar işte farklı çiçekler. Onları detaya çok girmeyeyim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda e, daha farklı çiçeklerle inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle, sağlıkla, huzurla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.